Biliyoruz artık gazetemizi parayla satamıyoruz.
Komiser amcadan da kırmızı kart yedik.
Ben de gazetemiz adına bazı kararlar aldım. Durumlar ciddi.
Ne? Kapatıyor muyuz?
Yok, o kadar değil ama tensikat yapmamız lazım.
Neykat neykat?
Tensikat oğlum, hiç duymadın mı hayatında ya? Yani Türkçesi gazetecileri kovmak.
Ne? Bizi kovuyor musun?
Yok ya, kimseyi kovmuyorum ama dijital ortama geçiyoruz. Biz kardeşimle her şeyi ayarladık. Bunlar sitenin işte ismi. Mahallede gördüğünüz kişileri dağıtıyorsunuz.
Sen diyorsun ki artık internet ortamındayız yani.
Ha, dedem sitenin ismini aldı sağ olsun.
Helal be. Çok kral adam senin oğlum deden.
Öyledir.
Ee, ilk haberimiz ne olacak?
Yani dayımdan daha iyi haber mi olur ya? Çiğdem açsana videoyu.
Ne?
Ne oldu?
Oha! Ya Osman abiye fan club açmışlar.
Ne diyorsun ya? Bundan büyük haber mi olur kızım?
On bir buçuk bin takipçi.
yüz yirmi beş tane de fotoğraf atmış.
dokuz yüz, dokuz yüz elli, bin, bin. Abla bin lira para var burada ya.
Evet ablam, hem de hepsi bir kitaptan, düşünsene.
Vay be. İyiymiş ha. O zaman ben bırakıyorum ya burada burada işini. Direkt kitap işine giriyorum yani.
Osman ya. Bir eve bir kitapçı yeter.
Ha. Kaynama diyorsun yani benim sektörüme.
Ama zaten her kitaptan aynı parayı kazanacağız diye bir şey yok.
Ben o zaman artık şöyle bağırırım. Demir, bakır, çinko, kitap.
Olmadı işte, uymadı, uymuyor.
Yapacak bir şey yok. Artık uysa da, uymasa da.
Vay dayı! Vay vay vay!
Vay! Ne haber lan dayısı?
Annem! Ay.
İyi vallahi dayı da. Vallahi internette yıkılıyor he.
E koçum biliyorsun yani dayının en büyük özelliği girdiği ortamları patlatması yani. Neyse tamam hadi. Ben kaçıyorum. Var mı diyeceğim?
Yok hadi hayırlı işler. Dikkat et kendine.
Hadi kolay gelsin. Tamam.
Tamam.
Demir, bakır, kitap, eskici.
Bak Osman!
Anne, bunların da kitap mı satıyorsun?
Annem inşallah bakalım ya. Ha? Nasıl, beğendin mi? Güzel olmuş mu burası?
Bunun için bu mu?
Evet inşallah bakalım. Sana göre de kitaplar gelir. Çocuk kitabı da alırız.
Ali Memo, sana muhteşem bir haberim var. Ne oldu ya, ne haberi? Altan abi evde yok. Fatma senin peşinden gitmiş. Oha! Çok iyi oğlum, ciddi misin? Vallahi kesin onu takip ediyor. Oo, akşam olay var desene. Evet, çok eğleneceğiz. Sen neredesin? Annemdeyim. Sami abi geldi şimdi. Bak, sana bir şey atacağım.
Dayım ünlü olmuş oğlum. Nasıl? Vallahi izleyince görürsün. Bunu hemen abone koyalım ha. Hadi öptüm. Hadi hadi eyvallah hadi. Ay.
Dur annem ben geçireceğim seni dur. Heh.
Pourquoi es-tu venu? Hein? Après toutes ces années,
Je suis venu effacer des années.
la souffrance indélébile, François. Notre amour est trop tard.
Je suis venu effacer.
Hayır matmazel, hayır. Yok. Daha fazla dayanamayacağım.
Désolé maintenant. Il est trop tard.
Non. Pas un retard pour rien. Bivaré. Je veux te le prouver.
Nasıl? Süper. Artık bütün mahalle gazetemizi internet ortamından okuyacak. Hadi gel şu kıl kuyruğa bakalım. Bayağıdır yok ortalıkta.
Çocuklar, ne haber? Ne yaptınız bugün?
İyiyiz vallahi baba. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, iyiyim. Ee?
Ee, okul ders gayet iyi geçti.
Güzel. Ee Memo, gördün mü anneni?
Hı hı, gördüm.
Ee?
Ee?
İşte yani ne yaptınız? Ne bileyim.
Ya baba öyle çekine çekine sorma. Açık açık sor işte ya. Biliyorum ne olduğunu.
Neyi?
Ya annemi, yeni işini, meraktan öldüğünü biliyorum.
Hadi canım sen de.
Ya baba, şu, şu oğluna bak, bir bak bana. Bana bir bak, ne görüyorsun? Ne görüyorsun?
Bücür, ukala, şımarık.
Ya pasta güvercini gibi bir halim mi var? Ben annemi ispiyonlayacak kadar karaktersiz bir insan.
Rica ederim Memo Bey, bak o aklımın ucundan bile geçmedi.
İyi hadi, sana söyleyeceklerim var, gel.
Yapma ya, iyi. Ee, neymiş annenin yeni işi?
Kitapçılık.
Kitapçılık mı?
Ha. Eski kitapları alıp satacakmış.
Nerede?
Yaren ablanın tezgahı yok mu? Orada.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi durduk yere bu iş?
Ee, haydi geç kaldık, geç kaldık. Nerede bu Altan?
Ben zeytinyağlıyı götüreyim bari.
Götür götür haydi.
Asuman, ne oluyor? Altan nerede?
Ben bir bilsem nerede?
Nasıl bilsem nerede? Nereye gitti? Bul şunu çabuk, çabuk, çabuk. Çocukları da bul. Haydi servis başlasın.
He, haydi Şükran sen gel benimle. Sen onları yap, biz gidelim Altan'ı bulalım. Haydi. Çabuk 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 çabuk.
Hepsi doğruymuş. Söyledikleriniz gözlerimle gördüm.
Sen Matmazel'i mi takip ettin? <laughs> Ayvayı yedin sen Altan.
Ben ayva sevmem küçük bey.
Gitti adam.
Ay ne oldu buna?
Aşk sarhoşu olmuş.
Ne? Altan! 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 Şükran tut, tut. İçki mi içti bu ha?
İçtim hem de eşekler gibi.
Aferin, iyi ettim, iyi ettim. Kaldır bunu.
Rahat bırakın beni.
Bana bak, tut, tut ulan. Şükran, sen git. Ay, sen git de ki çorba, çorba servisini yap. Altan Celil'i de haydi.
E ne o derlerse ne diyeceğim peki?
Ay git, haydi. Çocuklar siz de gidin. Sakın bir şey belli etmeyin.
Çok kötü oldu Şükran, çok kötü.
Çabuk. Tut ulan beni.
Asuman. Kafan yok. Kafan yok.
Dur ulan. Dönemedim. Dönemedim dur.
Kızım Altan nerede?
Ee, birazdan gelecek efendim. Küçük bir kaza.
Ne kazası?
Aşk kazası.
Ne kazası?
İ- İş kazası iş.
Ee, çorba döküldü de.
Ne oldu? Bir şey oldu?
Yok, bir şey olmadı. Ee, siz gitmeyin. Birazdan gelecek o üstünü değiştirip.
Ha, iyi.
Afiyet olsun.
Gel buraya gel. Gel. Dur sığamıyorum. Gel. Oy. Hop. Ay. Ne oldu? Ne oldu? Sen niye içtin?
Bittim ben, bittim. Bittim.
Servis yapıyorlar. Kalk. Kalk.
Ben servisimi açarım.
Hadi yap, aferin. Aferin.
Asuman Usta.
Çok kötüyüm. Oy ne edecek Altan'ın? Oy Allah! Allah sen affet yarabbim.
Asuman.
Altan, Altan, servis Kalk Altan, kalk. Allah aşkına kalk. Altan rezil olduk kalk.
Servis.
Hadi, hadi kurban oldum hadi. Hadi gel. Gidecek.
Gidecek.
Gidecek hadi.
Gidecek.
Tut beni.
Tut tut tut.
Tut tut. Dik dur. Dik dur. Dik dur. Hadi canım. Hadi
Hadi servis.
Ee, ben bir Altan'a baksam iyi olacak galiba. Kusura bakmayın.
Gelemedi bir türlü.
Geldi efendim, geldi.
Altan, iyi misin?
İyiyim efendim. Hemen servise başlıyorum.
Haydi başla haydi.
Çok pardon. Küçük Bey.
Altan ne yapıyorsun? O değil.
Altan dikkat et.
Ne?
O değil.
Kase çorbası varmış orada. <laughs> Affedersiniz onu...
Dikkat et Altan.
Pardon efendim, şey oldu ama sorun yok. Maşallah. <laughs> İyisiniz, iyisiniz.
Çocuklar ne oluyor?
Ay! Altan! Ne ki oluyor üstüm?
Yok. Sütte leke olur ama sizde olmaz matmazel. Değil mi matmazel? Siz yalansız, riyasız bir insansınız. Efendim sebze?
İstemiyorum.